Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Dereköy mahallesinde 439 metrekare arsamız var. Arsada tapunun içerisinde kayıtlı eski bir kerpiç ev görünüyor. Tapuda kerpiç ev kayıtlı ama ev yok. Yani yıkılmış gitmiş ama tapuda kayıtlı. Böyle bunu avantaj olarak kullananlar da oluyor. Nasıl oluyor? Hani ev kayıtlı olduğu için proje çizdirmeden buraya bir ev yapıp elektriği, suyu kayıt olduğu için alabiliyorlar. Bu şekilde değerlendiren insanlar oluyor. Ama yok ya ben şey yapacağım diyorsanız buraya iki kat imarı var. %40 ister iki kat ister tek katlı evinizi yapabilir. Bu güzel şirin köyde hayatınızı devam edebilirsiniz veya alır burayı yazlık olarak kullanabilirsiniz veya yatırım amaçlı da alabilirsiniz. Havadar yerde, yüksekte bir yerde, manzarası güzel. Aşağıda dere görünüyor, cami görünüyor. Böyle güzel bir doğaya hakim. Sokağa parke taşı, bakın bu şekilde. Hemen elektrik, telefon direği hemen dibinde, altyapı, elektrik, su, hiçbir sorunu yok. Yerimiz böyle meyilli bir yer. Yoldan böyle biraz aşağıda kalıyor. Şöyle biraz inelim. Bakın arsamız burası. İki kademe olarak burayı kullanabilirsiniz. Üst kısma evi yapar, alt kısma da bahçe olarak kullanabilirsiniz. Bakın yerimiz bu şekilde. Buralar. Burada da bir kademe var, değil mi?
Evet.
Bakın burayı da güzel bir şey, bir çardak yapar. Burada balkon gibi burada oturursunuz. Burayı bir güzel bir temizlersiniz. Balkon alanınız. Burası bahçe, domates, biber ektiğiniz, buraya bir yol yaparsınız. Evi üstte tam o sokağın, o geldiğimiz yere evi yaparsınız. Oradan merdivenle böyle güzel bir iniş yaparsınız. Bahçe, domates ektiğiniz yer. Buradan da kamelyaya geçiş yaparsınız. Yani böyle 3 kademe gibi kamelya, sebze meyve bahçesi ve evin olduğu alan, yol kenarı alan. Böyle evin altına da böyle bir yer yaparsınız. Böyle 50 metre, 100 metre, 60 metre bir alan yaparsınız. Fazla eşyanızı, ıvır zıvırlarınızı işte oraya koyarsınız. Böyle güzel bir kafa dinlemelik bir yer, güzel bir doğası, güzel bir manzarası var. Sakin bir köy, huzur isteyenler, sakin kafa dinlemek isteyenler Köyde yaşamak isteyenler, köy hayatı yaşamak isteyenler alın size 439 metrekare iki kat imarlı bir arsa, imarlı arsa Gönen'e 11-12 kilometre mesafede, çok da uzak değil. Cami var, bakkal var. Köyde bu şekilde yani ulaşım her zaman olmuyor. Haftanın belli günleri oluyor Dereköy'e. Genelde insanların özel araçları olduğu için çok da ihtiyaç olmadığından dolayı salı ve cuma günleri ulaşım oluyor, pazar oluyor. İşte onun için ulaşımı koyuyorlar. Ulaşım olmayan yerlere salı günleri ve cuma günleri birkaç kere araç veriyorlar. Ben burada hayale daldım.
Daldın mı hayallere?
Burada ne yapabilirim diye, bu arsayı alırsam ne yapabilirim diye düşündüm. <clears throat> Burayı güzel bir temizlerim. Tamam mı? Güzel bir temizlerim. Şöyle yüksek bir, biraz yolun altında kaldığı için şöyle temeli yüksek atarım. Altını dükkan gibi, bodrum gibi, kiler gibi bir yer yaparım. Yüksek olur. Yolla seviyeyi eşitlerim. Hatta yoldan az bir şey, bir merdiven gibi de yapabilirim. O altı öyle değerlendirmiş olurum. Yani çünkü her müstakil evin bir kömürlüğü, bir ardiyası olması lazım.
Evet.
Çünkü bahçede bahçe malzemelerin, kilere koyacağım malzemeler veya kazan dairesi şart. Bahçeyi daraltacağına evin altı. Bu da bahçeni hiç daraltmayacaksın. Zaten arsası 368 metrekare. 100 metrekare bir temel atacaksın. 100 metre altına yükseltip bir kiler, kömürlük, kazan dairesi, bir iki bölme yapacaksın altına. Çok da güzel olur. Üst yolla eşit oldu mu yoldan düz gireceksin böyle.
Hı.
Yoldan düz gireceksin. Evin böyle hem havadar 3-4 merdivenle böyle bahçeye inilmiş gibi olacak. Bahçe alanında kaybolmayacak. Bahçe alanı güzel bir peyzaj yapacaksın. Şu manzara Dereköy burası. Gönen Dereköy. Şuradan bakın bu köprü var oradan. Orası onun altı dere. Bu şekilde burayı ıslah ettiler yıllar önce. Burada kışın çok yoğun bir su geldi. Burada bir dere var. Balık bile var o derede. Buradan bu dere akıyor. Genişlettiler, ıslah ettiler. Böyle burası Dereköy. Çok da güzel bir tarihi bir köy burası. Gönen'e yaklaşık 10-11 kilometre mesafede böyle iki tepenin arasında karşılıklı evlerin olduğu böyle şirin bir Karadeniz köylerini andıran bir durum söz konusu. Hemen cami burada, bakkalı var. Güzel tatlı bir köy. Böyle güzel yeşillikler içerisinde alabalık tesisinin olduğu, sokağa parke taşı altyapısının olduğu güzel bir Köy, üst taraflar orman alanlıklarının olduğu, efendim yeşilin bol olduğu, meyve ağaçlarının bol olduğu etrafta güzel, şirin, tatlı bir köy. Gönen'e de yakın. Bu arsa iki kat imarlı. İki kat burayı alıp hemen evinizi, müstakil evinizi yapabilirsiniz. İsterseniz yatırım amaçlı da alabilirsiniz. Bakın şöyle biraz yürüyelim. Sınırımız hemen burada. Şurada sınırımız burada.
Evet, tam burası.
Evet, orada sınırımız. O evin altına kadar iniyor. Çok ot olmuş. Bu şekilde giremiyoruz içine çok fazla. Böyle yolun kenarından gösteriyorum. Diğer sınırımız buraya kadar geliyor. Burada bir ev var. Bunun sınırına kadar geliyor. Bakın şu alanların bir temizlenmesi lazım. Aşağıdaki evin oraya kadar sınır gidiyor. Oraya bitişik. Oradan da evin diğer sınırda evin uç köşesine gidiyor. Yani dediğim gibi burada yaklaşık bir 2-3, 2,5 metre bir yer var. Buraya dediğim gibi yapacaksınız. Çok da güzel. Girişi buradan yapacaksınız. Üstte olacak. Altı böyle bodrum gibi bahçeye böyle bakacak. Güzel bir manzara. Bakın gayet güzel bir, yani hani diyorlar arsalar şöyle böyle, şimdi her şeyin bir yolu yordamı var. Yani bu arsa altta olduğu için bakın altta ne oldu? Bir kullanım alanı çıktı değil mi?
Evet.
Yani arsanın yanına kömürlük yapmanıza gerek yok. Düz bir zemin olsa tek katlı bir ev isteseniz bu sefer yanına bir şey yapmak zorunda kalacaksınız. Arsa ufalacak. Yani güzel bir değerlendirmeyle çok farklı işler yapılabilir. Hani her şey, her aradığınız şey dört dörtlük olmayabilir. Paranız, bütçeniz en güzel, en iyi yere yetmeyebilir. Ama ne olur, yettiği kadarını nasıl kullanabilirsin diye, değil mi? Bunlar planları. Yani bunlar hep böyle insanın hayaliyle yapacağı şeyler. Hayal gücünüz yüksekse değerlendirebilirsiniz. Benim hayal gücüm yüksek. Ben hep hayal kuruyorum.
Evet.
Bazıları diyor çok hayalcisin ama hayali olmadan da insanın ufkunu göremez. Yani hayaller, hayaller, hayaller. Çünkü hayaller insanı ileriye taşır. Hayali olmayanlar geri kalır diye düşünüyorum. Öyle olduğuna da inanıyorum. Evet değerli dostlar, burası bizim tarafımızdan satılacak. Daha önce Dereköy'ün tanıtımlarını da yapmıştık. Takip edenler biliyor. Tarihi bir köy, alabalık tesisinin olduğu bir köy. Yani havası güzel, suyu güzel, doğası güzel bir köy. Burası satılacak. Bakalım bu güzel arsanın sahibi kim olacak? Evet, güzel şeyler yapılabilir. Hayallerle, düşüncelerle bu böyle meyilli yerleri de güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.